Bakanlık girince devreye kriz çözüldü. Hiçbir art niyet olmadığı anlaşıldı.
O da kaç gün sürdü ayol? Yazık. İşlerini de yapamadılar değil mi?
Nihat halletti işleri.
Behlül'ü bir daha oralara zor yollar Adnan Bey. <laughs>
Şimdi konuştum, inmişler.
Hadi gözümüz aydın.
Gözümüz aydın.
Nihat da buraya mı geliyor?
Evet.
Gazeteci konvoyuyla gelirler artık.
Ya kapı kim bilir ne durumda yine.
Oo, bütün kanallar kapıda.
Behlül bir kere daha meşhur oldu. <laughs>
Şaşkın kahraman.
Ya onu bunu bırakın da kaçırılmış falan da dediler ya bir ara. Hemen Hilmi Bey geldi aklıma.
Aa, yok artık. O önce aldığı ihalenin karşılığını tam olarak yatırsın da.
Ama ne?
Geçen gün Feryal'in kocasına da gitmiş para istemeye.
Anlat anlat, vallahi çok hoşuma gidiyor. <laughs> Süründüğünü duydukça. <laughs>
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Hilmi Bey, asmayın artık suratınızı.
Yo, geçmiş olsun artık.
Hem teminatınızı yanmaktan kurtardınız, hem de bu işte bizimle ortak oldunuz.
Normal şartlarda yatırdığımız parayla %51 pay almayı beklerdik. Hilmi Bey'in sıkıntılı olması doğal.
Ama normal şartlarda değiliz, yanılıyor muyum? Biz durum kurtarıyoruz.
Hiçbir şeye itiraz edecek halde değilim.
Bizimle çalışan zararlı çıkmaz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar boşaltın burayı lütfen. Lütfen rahatsız etmeyin. Arkadaşlar lütfen. Lütfen.
Aa, gelen var.
Bu kadar çabuk çıkamazlar. Aa, çocuklar geldi.
Geldi mi?
Daha gelmedi. Hoş geldiniz.
Karşılamaya yetiştiniz gençler.
Yaşasın. Merhaba. Özel uçakla gelmiyorlar mı? Niye geç kaldılar?
İnmişler, yoldadırlar. Gelirler birazdan.
Hadi hadi Bülent, yukarı çık da elindekileri bırak önce.
Ben de yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Tamam.
Sağ ol.
Bir duş alacağım, çok terledim öf.
<laughs> Benim bile kalbim çarpıyor. Gelseler bir an önce.
Hı hı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Of, kapının önü yine felaket.
Behlül Bey seferden dönüyor, kolay mı? Hadi Beşir, sen de giy merasim kıyafetlerini. Hadi hadi.
Sen giyin. Gazetecilere görünmeye meraklısın. Araba girerken böyle böyle kameralara göstermeye çalışıyor kendini.
Atma!
Bahçeden mi, dışarıdan mı aldınız?
Bunca işin arasında sizinle mi uğraşacağım? Herkes işine hadi.
Cemoş, evlatçım şunları götür dışarı. Hah.
Adnan Beyler yoldalarmış.
Evet. Bihter Hanım aradı Adnan Bey iner inmez.
Evet Sayın Bakanım. Sayenizde döndük çok şükür. Öyle öyle. Yardımlarınız için gerçekten müteşekkiriz. Sağ olun, sağ olun. Saygılar. Hepimize geçmiş olsun.
Gerçekten.
Sesin çıkmıyor Behlül.
Nasıl çıksın, ölüyorum utancımdan.
Beter ol.
Aşk olsun, söylemeyin öyle.
Büyük olayların adamı Behlül. Önümüzdeki hafta Ankara'ya gideceğiz seninle beraber. Duydun mu?
Başımı yerden kaldırabilirsem giderim.
Sana bir şey olmadı ya, en önemlisi o.
Saatler olsun.
Teşekkür ederim. Ay rahatladım.
Monsieur, est-ce que vous allez nous permettre?
Ah, bien sûr. Ben aşağıda bekleyeceğim zaten.
İçi içine sığmıyor.
Ya ben? Bugün derslerden tek bir kelime anlamadım desem.
İnanırım.
Zaten okulda da her gören Behlül'ü soruyor. Onu beğenen kızlara da bahane çıktı. Ay nasıl? İyi değil mi? Haberlerde detay vermedi, çok üzüldüm. <laughs> Hiç abartmıyorum. Kantinde, bahçede, her yerde yolumu kestiler.
Behlül bu kadar sevildiğini bilse ne sevinir. Dönüşünün şerefine bir süre didişmezsiniz siz de ha?
Evet. Yani dayanabilirsem saçmalıklarına.
Geldiler. Ay böyleyim hala.
Hadi hadi giyin.